Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün günlerden salı, yirmi dokuz Ekim biliyorsunuz. Bugün resmi tatil. Herkes evde. Bizimkiler de evde. Gerçi Kemal öğleden sonra gidecek gibi ama bakalım. Giderse de yapacak bir şey yok artık. Ee, şöyle kahvaltı hazırlıyorum. Yumurta kapama yaptım. Altını kıstım. Kemal ekmek almaya gitti. Bu arada Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun arkadaşlar. Nice yüz bir yıllar görürüz. İnşallah biz göremesek de bizim çocuklarımız, torunlarımız, torunlarımızın çocukları inşallah o günleri görürler arkadaşlar. Şöyle bunun altını kıstım. Kemal gelince açarım iyice. Köpürtürüz, kızartırız altını. Şurada patatesim kızarıyor. Burada da şöyle buzluğa bu dilim, ekmekleri dilimleyip atmıştım. Bayat ekmek bunlar. Baktım e, böyle kötü olacak ekmekleri dilimleyip atıyorum buzluğa. İyi oluyor arkadaşlar. Böyle çıkartıp kahvaltıda hemen. Buzlu bir şekilde koyuyorum buraya. Hem çözülüyor hem kızarıyor. Bu şekilde. Şöyle. Şöyle evi süpürdüm, banyoyu yıkadım. Sonra kendim duşa girdim, çıktım. Paspasları sereyim dedim ama Mayacığım fırsat vermiyor. <laughs> Geçmiş paspasın üstüne oturmuş teyzeleri. Şuna bakın. Çok yaramaz bu. Saatlerimiz iki buçuk oldu bu arada. Saçlarım hala ıslak. Bir onları kurutayım. Sonra da bugün böyle pasta börek tarzı bir şeyler yapalım. Böyle beş çayı gibi. Ee, pazar günü, cumartesi günkü videomda söylemiştim ya yarın açma yaparım diye. Ben pazartesinin tatil olduğunu unutup onu söylemiştim. Bugün yapayım, açma yapayım. Börek de yapasım var ama bakayım hani e, yapabilirsem. Bir de börek yaparız. Sonra Ceylin ne zamandır mercimek köftesi istiyor. Bir mercimek köftesi yapalım arkadaşlar. Ama hepsinden önce saçlarımı bir kurutayım. Bugün yemek yerine onları tüketelim böyle beş çayı bir. Kemal gitti bu arada. Onun işleri var. İş yerine gitti. Gelir herhalde beş altı gibi. Önce bir saçlarımı kurutayım. Maya'nın kalkacağı yok. Şöyle. Ojelerimi çıkardım ama bordo oje hep diplerde kaldı arkadaşlar. Şöyle onları detaya girmem lazım. Ee, şu parfümü göstereyim size. Ben bunu Trendyol'da geçtiğimiz hafta indirime girmişti. Kampanyalıydı bu kodu. iki yüz liraya gelmişti. Keşke iki tane alsaymışım. Nereden bileyim ben bunun bu kadar kalıcı olduğunu. Kullandınız mı hiç daha önce? yüz otuz dört numarası. Şu anda şöyle yüz otuz dört. O kadar kalıcıymış ki arkadaşlar. Dün sıktım gelir gelmez. Hala o kıyafetimde parfüm kokuyor. İnanamazsınız. Ben ilk defa Bargello'nun bu kadar kalıcı olduğunu gördüm. Yani bir sürü numarasını denedim. Bir sürü numarasını kullandım. İçinde çok sevdiğim parfümleri de var. Numaraları.
Ama bunu ilk kez kullandım ve bunun bu kadar kalıcı olduğunu bilmiyordum. Her mevsim kullanılır, yaz, kış fark etmez. Çok ünlü bir markanın muadili. Ee, ona da baktım ama onu da hiç kullanmamışım demek ki. Gerçekten çok kalıcı. Eğer bir parfüm arayışındaysanız mutlaka bir şans verin. Ee, öyle çok ağır olmayan böyle güzel bir koku ve çok kalıcı. Gerçekten şu anda hala o dünkü kıyafetimde parfüm kokuyor. Bugün de hemen tekrar sıktım. Börekleri fırına gönderiyorum. Önce o pişsin. Saatlerimiz dördü on geçiyor. Şöyle hamurum kabarmış. Bakın. Şimdi de bunu yapayım. Bu da biraz e, tepside mayalansın. O sırada börek pişer. O mayalanırken ben de burada mercimek köftemi yapıyorum. Öyle bakalım. Evet, şimdi açma yapacağız. E, saçımı falan topladım. Geldim arkadaşlar karşınıza. Şöyle ufak bir kaza geçirdim bugün. Dış kapıyı siliyordum. Dış kapının önünü siliyordum daha doğrusu. E, hızlı bir şekilde o şeye çarptım. O kapının çelik kısmına çarptım. Bayağı acıdı ama çok bir şey yapamadım yani. Çok ilgilen üstüne düşmedim açıkçası. Sonra bu tırnak orta yerinden kırılmış arkadaşlar. Böyle şu baskıyla basınca tırnak şu orta yerinden kırılmış. Önce anlamadım. Banyoya falan girdim. Saçımı yıkarken o tırnak takıldı. Allah. O da çok acır. Bilenler bilir. Felaket yani, bu ev kazalarına biraz dikkat etmek lazım. Geçen günlerde arkadaşımın annesinin parmağı koptu bu ev kazası yüzünden. Mutfakta bu katlanır sandalyeler var ya arkadaşlar, onlardan varmış. Kahvaltı yapmışlar. Bir şey için ayağa kalkarken o sandalye kapanmış. Önce kanamış falan ama hani ufak bir çiziktir falan diye çok önemsememişler. O sıcağı sıcağını da anlamamışlar herhalde. Parmak böyle tırnak yerinden kopmuş. İlk gittikleri hastane demiş ki biz buna bir şey yapamayız, dikemeyiz. Hani artık çok geç. Aslında saklayıp götürmüşler. Dikilecek pozisyondaymış da. Ama işte hastane arkadaşlar çok önemli. Ee, orada dikilmemiş. Buna biz bir şey yapamayız demişler. Sonra üzerinden bir iki gün geçtikten sonra başka bir hastaneye geçiyorlar. Oradakiler de demiş ki keşke getirseydiniz, parçasını dikerdik. Yani Allah korusun ev kazası deyip geçmeyin. Her şey olabiliyor. Normal ufak bir çarpma sonucu böyle bir şey yaşadık ama Allah beterinden korusun. Şimdi şu açmayı yapalım inşallah. Hamurumun malzemelerini yine açıklama kısmına yazarım. Hamuru hızlıca yoğurdum arkadaşlar. Çok geçe de kalmadan şunu da yapayım. Biraz tepside de mayalanacak çünkü. Mutfağı o kadar dağıttım ki size anlatamam. Markete gittim geldim işte bu yufka falan almak için. Eldiven de alacaktım. Ben yine her zamanki gibi unutup geldim arkadaşlar. Allah'tan bu evde şeyler var. Boyalardan kalan eldivenler var. Ondan geçireceğim. Hamur yoğururken de biraz zorlandım. Yine eldiven takmıştım. Öyle şurayı biraz unlayalım. Arka tarafı da öyle dağıttım ki.
yedi su bardağına yakında un kullandım. Kontrollü ekledim arkadaşlar. Unu böyle yumuşak olacak hamurumuz. Şu diğer eldiveni de takayım ben. Bu eldivenler güzelmiş. Şimdi şöyle oklava kullanmadan bu şekilde açacağım. Ortasını yağlayacağım, katlayacağım arkadaşlar. Şöyle oda sıcaklığına gelmiş tereyağı veya margarin ne kullanıyorsanız ortasını yağlayın. Ispanak kalmış. Evet, bu şekilde dörde katladım. Yine aynı şekilde açalım. İsterseniz bir kat daha yağlayıp aynı şekilde açabilirsiniz. Ben bu kadar yağ yeterli bizim için. Şimdi bunları şerit halinde kesip yuvarlayacağız. İster böyle yapın. Şey yapıyoruz ya, haşhaşlı çörek. Aynı onun gibi.
Bu şekilde. Bir tane daha koysam çok sıkışık olur mu acaba? Şöyle biraz sıkıştırayım. Böyle sekiz tane çıktı arkadaşlar. Bunun üzerine yumurta sarımız var. Yumurta sarısının üzerine azıcık belki pekmez ekleyebilirsiniz. Ben ekleyeceğim. Ama önce birazcık mayalansın. Tepsi mayamız da bu şekilde. Artık fırınım hazır. Şöyle yapacağız. Burada yumurta sarısı bir tık parlak görünsün diye sıvı yağ ekliyorum. Şöyle birazcık da pekmez kattım arkadaşlar. Fırçayla şimdi üzerine sürelim. Önce bir karıştırayım. Şöyle. Evet, bunu da gönderiyorum fırına. Ama şu yağlı kağıdın yanmasından öyle korkuyorum ki. Gerçekten. Şunu bükeyim, öyle göndereyim. Artık sıkayım. Şöyle yeşilliğini falan her şeyini kattım. Şöyle. Çayımı da demledim. Arkadaşlar. Ve ben çok acıktım. Şöyle şu küçük parmağı hiç sokmadan içine yara bandını çıkardım. Islandı, kendi çıktı daha doğrusu. Elimde birkaç bir şey yıkadım. Makine doldu. O da çalıştı. Şöyle sıkayım şöyle. Evet, tepsim birazcık dar geldi arkadaşlar. Börek, yani börekten önce olsaydı o tepsiye koyardım. Şöyle ama bakar mısınız? Gerçekten nefis görünmüyor mu? Çok güzel oldular. Birazcık soğusun. Ben de birazcık sırtımı dinlendireyim. Sonra böyle soğuduktan sonra size bu açma halinde gösteririm. Bu şekilde şunun üzerine örteyim.
Burası sıcacık, salona geçtim. Üşüdüm arkadaşlar. Hemen hırkamı giydim üstüme. Şöyle. Daha alırken dağılıyor, görüyor musunuz? Bu şekilde. Tel tel ayrılıyor bakın. Nefis olmuş, nefis. Evet, şöyle geldim arkadaşlar. Yedik vallahi pastaları, börekleri, çörekleri. Ee, sonra oturduk kaldık böyle. Saat on oldu arkadaşlar. Peçetem hala arkada duruyor. Burada yedik, çay demlemiştim biliyorsunuz. Bu servis tabaklarına işte börekten, mercimek köftesinden, açmadan, zaten açmanın büyüklüğünü gördünüz. Şu kadar maşallah tabağın yarısını kapladı. <laughs> Burada işte çayla falan beraber yedik. İşte oradan arkasından haberdi, oydu buydu derken sonra dizi başladı. Ben hala buradayım arkadaşlar. Bir mutfak topluydu zaten, makineyi çalıştırmıştım ya. E, sadece bizim işte yediğimiz tabak, bardak, o tarz şeyler vardı. Ceylin dedim ki lütfen artık bulaşık makinesini sen yerleştirip onları da bulaşık makinesine yerleştirirsin. Çok bir şey yoktu zaten. Sağ olsun o da onları yaptı ama ben hala buradayım arkadaşlar. Bir mola vereceğim ama size bir e, veda edeyim, ondan sonra veririm diye düşündüm. <laughs> Şimdi bizimkiler e, yarın börekten, yani Kemal börekten götürecek. Ceylin de hem börekten hem mercimek köftesinden götürecek. Açma sade ya, onun yanında böyle işte bir peynir, zeytin, bir domates istiyor illaki. O yüzden onu götürmeyecekler. Ondan kalan böyle işte ben yarın için kendime ayırırım bir dilim. Bir tane yani bir tanesini ayırırım. Onun dışında kalanları buzluğa atarım arkadaşlar. Böyle hafta sonu istedikçe, canımız istedikçe falan çıkartırım. E, haftaya da Allah izin verirse zaten Orhan da geliyor. Böyle hafta sonları iyi olur. O bir böyle iki tane, üç tane çıkartırım, keserek, dilimleyerek servis yaparız. Ee, öyle düşündüm. Yani boş yere bayatlamasın, yazık olur. Öyle böyle Ceylin geçen hafta da şey götürmüştü. Ee, kabak tatlısıyla kuru dolma yapmıştım ya. Onlardan da götürmüştü. Geçtiğimiz zamanlarda bir arkadaşıyla Ceylin'le biz çarşıya çıktığımızda karşılaşmıştık. Ee, sonra işte Ceylin böyle sürekli bir şeyler götürüyor okula. Kız arkadaşı diyormuş ki hiç diyormuş annem böyle şeyler yapacak birisine benzemiyor ama dedim ki yapıyoruz yani. Mecbur yapılıyor. Kemal kahve mi yapıyorsun? Evet. Şimdi biz çay içtik ya şeyden sonra. Tekrar bir daha çay demlemedim ama şimdi bir saat on buçuğa doğru geliyor artık. Onu geçmiş. Bir Türk kahvesi içelim, çok da geç olmasın saat. Biraz etkiliyor artık ister istemez. Ee, bir Türk kahvesi içeriz. Sonra da arkadaşlar böyle vallahi bugün de böyle bitirdik işte. Bugün mutfağa bir girdim çıkamadım. Bu pas kahvaltıdır, pastadır, börektir derken aradaki şeyleri çekmek istemedim. İşte markete gittim geldim, evi temizledim. Kemal saat dört gibi geldi. Onun geldiğinde börek yeni fırına girmişti. Sonra işte açmayı yaptım. Mercimek köftesi zaten hazırdı. Yeşilini katıp sıktım.
Öyle aslında hani öyle çok gözle görülür bir şey değil ama el oyalayıcı şeyler olduğu için böyle bir günde böyle bitti gerçekten. Bu videomuz böyle oldu ama artık kusura bakmayın. Bu şekilde oldu yani biraz böyle beş çayı gün menüsü gibi oldu. Normalde biz geçtiğimiz yıllarda yani Orhan falan varken hafta sonu mutlaka bir gün cumartesi veya pazar böyle bu tür şeyler yapardım. Özellikle kısır yapardım, yanına kek mutlaka olurdu. İşte yanına tuzlu ekstradan ne olursa börek, poğaça. Mutlaka yapardım. Uzun süredir yapmıyorum. Dün böyle yemek yapmaya sıkıldım. Ne yapayım, ne yapayım? WhatsApp grubumuz var kız arkadaşlarımızla. Onlara yazdım. Kızlar ne yemek yapıyorsunuz bugün diye. Bir arkadaşım yazmış. Okula işte beslenme koyuyorlar ya çocuklara. İşte pasta börek günü bendeydi. Bana da bir fikir olmuş oldu e, bugün için. Dün öyle kolay bir şeyler yaptık. Şimdi asıl sorun yarın. Yarın ne yapacağız? Şimdi asıl sorun yarın ne yemek yapacağız arkadaşlar. Her gün aynı soru. Neyse Allah büyüktür, yaparız elbet bir şeyler. Ee, öyle. Şimdi ben de bir kalkayım artık. Bir Kemal kahve yapıyor. Bir kahve içelim. Sonra işte pazar günü ütü yapmadım. Pazar günü yapmayınca böyle kalıyor işte hafta içine. Jane'in böyle işte formasıdır, pantolondur o tarz şeyler var. Birkaç parça bir şey var yani. Öyle çok değil. Ee, onların ütüsünü yaparım. Sonra da bitti arkadaşlar. Bugünü böyle bitirdik işte. Ben burada sizlere veda edeyim arkadaşlar. Umarım sıkılmamışsınızdır videomu izlerken. Açmayı mutlaka deneyin. O kadar lezzetli ki gerçekten. Onu peynirli de yapabilirsiniz. Böyle ikiye katlıyoruz ya. O katlama arasına peynir koyup kıvırabilirsiniz yani böyle. E, peynirli de güzel olacaktır. Hani böyle işte okul çocuğa özellikle beslenme koyuyorsanız mutlaka peynirli yapın. Hani domates, zeytindir o tarz şeyler koymuyorsanız yanına. Bu videomuz böyle olsun arkadaşlar. Ee, sizleri seviyorum. En kısa sürede tekrar görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.